Duyguların bir kabahati yok. Yani duygu öfkede hissedebiliriz, üzüntüde hissedebiliriz, hayal kırıklığı da hissedebiliriz. Bazen modumuz düşük de olabilir, bazen çok neşeli olabiliriz, aşırı heyecanlı olabiliriz. Bunların hepsi çok doğal olur. Yani bunu engelleyemiyoruz. Bu içsel bir şey. Ama biz duygu regülasyonu, yani duyguyu düzenlemeye çalışıyoruz. Nedir bu duyguyu düzenleme? Herhangi bir duygu üzerinden aniden hareket etmeden önce onu bir dengelemek. Yani onun için ben baş etmek gibi kelimeleri çok sevmiyorum. Bilimsel literatürde de hani baş etmek olarak geçiyor ama aslında baş etmek hani bizi yoran duygularla savaş açmak gibi. Aslında onlara da dostane yaklaşmalıyız. Çünkü bizi uyarıyor. Yani bize hayal kırıklığımız bir şey söylüyor. Bize öfkemiz bir şey söylüyor. Bize aşırı heyecanımız bir şey söylüyor. Onu duyup düzenlememiz ve yatıştırmamız gerekiyor sadece. Dolayısıyla duygu düzenlemek demek o hissettiğimiz duyguları fark edip onları dengeye sokmak.